Merhaba arkadaşlar, Pro YouTuber videolarına hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizinle bilgisayarımı konuşacağım. Hatırlarsanız en son format atıldı, şuydu buydu demiştik falan fişman. İşte şimdi format atıldı, Win on oldu. Gittim abi, şimdi anlatayım başımdan geçen. Abi dedim format atılacak dedim. Adam dedi ki format yirmi beş lira. yirmi lira olmaz mı abi dedim. Zaten abim dedi yirmi lira format dedi, yirmi beş liraya da şeyi atıyoruz dedi. Win on atıyoruz dedi. Tamam dedim. Win on yaptırdım böyle işte, çok güzel. Şimdi şu arka planı falan böyle bir şeyler yapacağım. Şekil şu kara bir şeyler. Intromun resmini koyacağım veya şey yapacağım. Introya da uğraşıyorum. Edit programı arıyorum. Bu videonun altına bildiğiniz edit programı varsa yazın. Yani yakında Minecraft serisi vardı. Ona adam gibi başlayacağım. G T A sana başlayacağım. Falan fişman. Ondan sonra işte bir de telefon içinde e, şey bulmaya çalışıyorum. Video çekme programı yine. Neyse işte öyle yani. Bu evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ulan kapı bir dur lan, bir konuşturmadım valla. Bu videomuzun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Be, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Like yazıyor bak, gördünüz mü? Like. Like istiyoruz beyler. Bye bye. Bir dakika dur şuradan. Şunu kapat. Lan. Heh. Bye.